Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Türk bayrağı nasıl yapılır orada short video gösterdim ama gözükmedi nasıl oldu. O yüzden uzun videoda ikinci bölümle beraber göstereceğim. Tezgah tezgah. Değişanlı aslan, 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 değişanlı aslan. Değişanlı aslan, değişanlı aslan, değişanlı aslan, aslan, değişanlı aslan. Eski ordular. Ve en sonunda flama desenini kullanacağız. Yok şey şey yok şey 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 ve hazır. Hindi görmüş oldunuz. Hızlı yorum yapan varsa gördü. Tom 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 tom. Dayısın.
Dardanel ton. Aa, o market. B o market. Ne? Tamam. Ne? Nereye? Karşı mı? Aa, baba. Ben de düştüm.
Oğlum senin ne işin var? Kanepe yapıyorlar onlar.
O nerede? Şurada kırmızı bina mı?
Yabancı.
Kırmızı bina mı?
Hayır be, ileride. Şu küçük kırmızı binanın orada.
Şurada küçük kırmızı binanın yanında grili var. O mu?
Hmm.
Ne?
Ama hangi kat bilmiyorum.
Anladım.
Yabancı mı?
Evet, güzeller. Biliyorum ben de.
İşte. Otur oturduğun yer.
Oturduğun yerde değil mi? Otur otur.
Karşıya gidiyorsun.
Bana diyor.
Karşıya gider misin? Ya da şu küçük koltuğa. Hadi. Bak tekmeliyorum, buradakileri deviriyor.
Güller ve günahlar. Güller ve günahlar. Her gün Kanal D'de. Güller ve neden adı Güller ve Günahlar?
Ne bileyim ben, ben mi yaptım?
Yo. Sen yapsaydın bilir miydin? Ne?
Ben buradan bizim eve yürüyerek gideyim, anca eritirim ben. Olur mu?
Anne mi eritirim? Olmaz.
Alışkın olmayınca midem rahatsız olur.
Karnım mı ağrıyor?